Çantanı çaldılar, o da hırsızı bulup geri getirdi yani.
Aynen öyle.
Vay be. Yakışıklı mı bari?
Ay Defne.
Yakışıklıymış.
Ama sen de çok kötüsün.
Sen kesin aşık olmuşsun bu adama.
Yok öyle bir şey. Henüz her şey çok yeni. Birbirimizi tanımaya çalışıyoruz.
Ne iş yapıyormuş bu adam?
İş arıyormuş.
Seni işsiz birine vermeyiz. İşini bulsun öyle gelsin.
Aslında aklıma bir şey geliyor ama ne dersin bilemedim. Biliyorsun yıllardır bu evde yalnızım. Hani biri olsa hem şoför gibi hem güvenlik gibi alışverişimizi falan da yapar.
Sen var ya, hoşlandığın adama bir de iş bakıyorsun. Aynı evde.
Kızdın mı yoksa? Mecbur değilsin bak, bu fikirdi sadece.
Yarın gelsin görüşelim.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Sen kesin aşık olmuşsun bu adama.
Defneciğim bu gece burada kalsana, hem uzun uzun konuşuruz.
Emine, çikolata var mı?
Çikolata mı?
Canım deli gibi çikolata istiyor.
Olacaktı şuralarda bir yerde. Hah.
Ne oluyor bana böyle Emine?
Bilmiyorum ki.
Yarın bir test yapacağım. Belki de gerçekten hamileyim. Olamaz mı?
Emine sen ciddi misin? İş görüşmesi diyorsun. E, yok sevindim canım, sevindim de hani şaşırdım. Öyle aniden olunca teşekkür ederim. Tabii tabii yarın uyar uyar. Sağ ol. Görüşürüz.
Şahin'le konuştum. Yarın gelecek görüşmeye.
Gelsin.
Sen iyi misin?
Emine, ben galiba hamileyim.
Önce bir test yap bence. Hemen heveslenme.
Düşünsene Emine. Hamileysen benim çocuğum. Benim karnımda büyüyecek. Onu dünyaya ben getireceğim. Kahraman duyunca çok sevinecek.
İyi de ne iş yapacaksın?
Ha bahçe bana şoför ne fark eder? Yeter ki evin içine bir gireyim.
Ben bir şekilde hallederim diyorsun.
Aynen.
Vallahi seninki de ne sevdaymış be abi. Bak kaç zamandır buradasın. Aklın fikrin hep Elif'te. O değil, işleri de iyice boşladın ha. Yakında senin paralar çeker suyunu.
Korkma bana bir şey olmaz. Ben işleri buradan hallediyorum. Sen haberin yok.
Ya nasıl bir iş bu ya? Anlatmadın da hiç.
Ya senin boyun aşar böyle şeyler. O yüzden sen hiç kafanı yorma.
Ya hayır, iyi para varsa beraber yapardık be.
Bak koçum, sen tamirciliğe devam et. Ben de kendi işime bakayım. Her şey yerinde güzel.
Ya bu ne şans arkadaş ya.
Hadi kalk da benim takımı ütüle.
Buyur. Ne ütüsü ya?
Oğlum yarın Kahraman Bey'in canısıyla görüşeceğiz. Üstümüze başımıza bir çeki düzen verelim. E, oyunda kaybettin zaten. Hadi aslanım benim.